Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars'ta arkadaşımla kupa kasacağız. Savaş topunda. Ben Mortis alacağım. Heh, burada.
That much here, Mortis is here. I am a creature of the night.
Şunu açalım. Hadi şunu açalım ya. Evet. Hemen maça girelim.
I bring you the gift of darkness. Mortis, bringer of doom.
Arkadaşlar benim bir canım da olsun, ben topu alıp kaçacağım da. Bunlar bayağı güçlü gibi. Aha. Çok geri, çok öndeydim ya. Bir tık daha geri de olsaydım oradan atardım.
Mortis, bringer of doom. You fiend!
Aha sıkıştım. Bu tip ne yapıyor? Ana! Lou'nun 215 canı kaldı ya. Tam öldürüyordum arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness.
Bu tip kötü oynuyor da. Hem bu haritada tik seçilir mi? Bu haritada bir kere tik oynanmaz. Şöyle bir deneme. Oradan imkansız. Ama öylesine deneyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tik ne yapıyor ya? Abo biz giremeyiz ki oraya. Biz oraya giremeyiz. Hı, tamam o öldü. Onun şeyi gitti. Aa girdik.
I am a creature of the night. No!
I am a creature of the night.
Yenileceğiz gibi. Yenildik.
I am a creature of the night.
Bu sefer şunu oynayalım. Ama onu iki kişiyle oynayamıyormuşuz. O zaman şunu oynayalım. Ben Chester alacağım arkadaşlar.
Let's run around and do random things. Go team! You have a strategy. Aw, aren't you special? I'm only here for the trophies. Let's run around and do random things. Go team!
Kutuların da canı çok arkadaşlar. 7000 canı var. Ama karakterlerin hem canını yükseltmişler hem de vuruşunu galiba. Ben bunu alırım. Aha, aha. Yakaladım. Hayır, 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 hayır. Hayır. Gel. Lan! Ödüm patladı. Hayır, hayır. Şuna bir vuralım. Tamam, ulti doldu. Ama en kötü ulti geldi ya. Değiştirelim. Bu ne ya?
Hashtag oh my god, hashtag paid. Share, like, and subscribe.
Hayır, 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 hayır. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Anita uçmayacaktı. Chester benim yanıma gelecek gibi. Ay Chester diyorum. Gitti. Aha. Aha, aha, aha. Hayır. Hayır, hayır. Öleceğim. Şimdi aha kalp. Tamam. Tamam.
Oha! 4 vurmuşum. Adama tek attı be. Tamam. Ben ikisine de alırım. Lan lan lan. Ölmek üzereyim. 25 canım kaldı arkadaşlar. Hop öl bakayım.
You got hurted. Oh, the poor baby. I'm YouTube famous.
Arkadaşlar Chester'ı 500 kupa yapmaya çalışacağım. Arkadaşımla tekrar oyuna verdi. Şimdi ya birinci ya da ikinci olmamız gerekiyor Chester'ı 500 kupa yapmak için. İnşallah bu maç yapabiliriz.
To brawl or not to brawl? Is that a question?
Ben de şu arkadaşları alayım. Ondan sonra uçarım. Arkadaşlar şu Chester'ın dörtlü vuruşu çok iyi. Bakın şimdi. İkisini birden aldı. Biz 6 yük olduk bile. Ben şimdi ortaya gideceğim. Emzo benim. Emzo benim. Ana. Bu maç çok kolay oldu arkadaşlar da. Hayır öldüm, hayır. Tam yine yani Chester'ı yaptık 500 kupa. İkinci olduk. Chester'ı 500 kupa yaptık. Bakalım Ender çıktı. Ender'den çok iyi şeyler gelemeyeceği için. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.